Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere VirtualBox ile Linux kurulumunu anlatacağım. Öncelikle yeni diyoruz. Buraya bir isim veriyoruz hemen. Ubuntu, ileri. Bunu 3000'e yakın seçiyoruz. İleri diyelim. Oluştur. İleri ve oluştur diyoruz. Daha sonra başlat diyoruz. Buradan Ubuntu dosyasını hemen seçiyoruz. Aç diyelim. Başlat diyoruz. Evet, burada dili ayarlıyoruz. Türkçe diyeceğiz. Daha sonra Ubuntu'yu kur diyoruz. İkisini de burada seçip devam et diyoruz. Evet, şimdi Ubuntu'yu yüklemeye başlayalım. Değişiklik diske kaydedilsin. Evet, devam ediyoruz. Buradan saati hemen seçiyoruz. Nerede olduğumuzu yani. Devam et diyelim.
Daha sonra buradan da klavye düzenini hemen ayarlıyoruz. Türkçe Q klavye diyoruz. Devam et. İsim verelim hemen. İstersek bir parola oluşturalım hemen. Giriş yapmak için parolayı iste dedik. Devam et. Şu anda dosyalar kopyalanıyor. Evet arkadaşlar, bilgisayarda şimdi kurulum tamamlandı. Kurulumu kullanmak için yeniden başlatıyoruz. <clears throat> Enter'a basalım. Oturum aç diyelim. <clears throat> Şu an oturum açılıyor. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi Ubuntu kuruldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.